Merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir şeyle karşılaştık. Gelin size göstereyim. Arkadaşlar bizim balkonumuza bir tane kuş yerleşmişti. Kuş yumurtladı ve yumurtasından kuşumuz çıktı. Ama şu an üstünde oturduğu için onu göremiyoruz. Birazdan kalkınca göstereceğiz size. Arkadaşlar bakın kuş çıkmış.
Benim
Diğer yumurta da çatlıyor. O da çıkacak.
Elleme, elleme istersen. Elleme. Elleme anneciğim.
Neden?
Ama çok küçük, daha zarar görebilir anneciğim. Çok küçük, korkar. Çok güzel. Uzun zamandır bekliyorduk değil mi anneciğim yumurtadan çıkmasını?
Evet. Çok tatlı.
Sarı tüyleri.
Ne zaman çıktı acaba?
Dokunma ama, dokunmadan. Hadi gidelim, annesi gelsin.
Tamam. Birazdan size kuşumuzun doğum hikayesini anlatacağız.
Annesi de geldi.
Evet, geldi orada. Ama bizden korkuyor galiba.
O zaman biz içeriye geçelim.
Kafasını sallıyor.
Evet, o da rahat rahat yavrusunun üzerine gelsin. Hadi gel. Geldi.